Atlas'la biz bugün tekrar mega garajımızla oyun oynuyoruz. Ben geldim. Merhaba. Nasılsın?
Hanım taşıyacağım.
Ben geldim.
Hanım taşıyacağım.
Kaçma benden. Ben şimdi senin arabalarını koruyacağım Atlas, merak etme. Hadi bakalım. Ben burada bekliyorum senin arabalarını. At bakalım bana. Tamam, hemen geliyor. Vay Atlas, Spiderman arabayı bekliyor burada bak.
Yeter bunları.
Trafik oldu Spiderman. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız Spiderman?
Spiderman. Geliyor diğer arabalarda. Spiderman, arabalar asansörde şu an geliyorlar.
Tamam da yapacağım.
Yap. Hadi çevir sen de asansör anneciğim. Vay, diğer arabalar da geldi. Nasıl çıkıyor bu arabalar buradan ya? Bir bakayım hemen. Şuraya gireyim. Aa, ben de yukarı çıkıyordum az kalsın. Aa, sıkışıyordum orada. Atlas, ben de sıkışıyordum. Neyse ben şurada bekleyeyim arabaları. Bakayım hangi araba gelecek. Bekliyorum. Aa, bunun önünü kestim işte, geçemiyor. Aa, kaçıyor benden. Aa, yakalayamadım. Ben de düşüyorum. Aa, ben de kayayım bari buradan. Ay, sıkıştım buraya. Çok fena sıkıştım arkadaşlar. Çıkamıyorum, yardım edin. Aa, düştüm. Atlas, Spiderman düştü.
Ne yiyeyim?
İyi misin? Nasılsın? Aa, hiç iyi görünmüyorsun Spiderman. Arabanın peşinden gidersen otoparkta düşersin. Neyse şurada bekleyeyim bari. Burada yatacağım bu sefer. Yatıyorum burada. Atlas arabasını gönderince ben buradan yakalayacağım. Atlas, Spiderman'e bak.
Abla.
Spiderman, sen burada ne yapıyorsun? Ben burada Atlas'ın arabalarını bekliyorum. Atlas şimdi arabalarını gönderince ben buradan yakalayacağım. Ama Atlas çok kızar sana, böyle yapma. Yakalayamadım arabayı ya. Neyse şurada bir daha bekleyeyim. Gelince kapacağım onu hemen. Aa, Atlas arabanı kaptı. Aa, alıyor Atlas arabanı. Şimdi sen görürsün. Yakalayacağım dedim. Nerede bunun arabası? Yakaladım işte. Aa, düşürdüm arabasını. Yaşasın. Yakalayacağım seni. Aa, yakalayamadım. Nerede bu araba? Aa, yakalayamadım ya. Kaçtı. Yakalayacağım. Tekrar geliyorum şimdi. Nerede bu araba? Yakalayamadım. Aa, düştüm ya.
Düştüm ben de arabaların üstüne. Hay Allah, ne yapacağız şimdi? Bu çocuk beni hep yeniyor. Allah Allah. Nerede bu araba? Ay, yakaladım işte seni. Arkadaşlarımı da mı çağırsam? Yakalayamıyorum bu arabayı. Aa, takıldım. Ay, düştüm ya. Ne olacak böyle? Bu çocuk beni kandırıyor. Yakalayamıyorum bu çocuğun arabasını. Aa, ben de düşeceğim. Aa, aa, Spiderman. Neredesin?
Anne tut.
Ah, Atlas Spiderman'i yakaladı arkadaşlar. Şimdi onu kaydırıyor. Atlas, Spiderman düşer ama. Çok tehlikeli. Aa, Spiderman. Ne oldu sana? Nereden düştün sen?
Rabida.
Neyse, hemen kalkıyorum. Evet. Nerede bu araba? Yakalayamadım. Ya nerede bu? Nerede? Bulamıyorum ya. Çok hızlı bir araba seçmiş arkadaşlar Atlas. Çok sinirlendim şu an. Geliyorum işte. Yakalayacağım senin arabanı. Nerede bu araba? Şöyle girip bakayım. Aa, yok buralarda. Nerede bu araba diyorum. Atlas, araban nerede? Göremiyorum. Hay Allah, çocuğun arabasını da göremiyorum ki. Aa, çıkıyor galiba şuradan. Yakalayacağım onu şimdi. Aa, gördüm. Geliyorum. Geliyorum. Aa, buradan yakalayayım, buradan. Aa, düşüyorum. Arkadaşlar kurtarın. Sıkıştım. Aa, düşemedim de. Ne yapıyorsun? Sen niye bana dokunuyorsun bakayım? Geliyorum. Aa, vurma bana ya. Şimdi senin arabanı alayım da görürsün sen. Nerede bu araba? Yakaladım işte. İşte burada. Buldum arabanı. Yiyeceğim arabanı. Nerede? Bulamadım. Yine yakaladı. Aa. Alacağım şimdi. Geliyorum, arabayı alacağım. Aa, yakaladım arabanı. Aa, kaçıyor yine. Kaçıyor kaçıyor. Aa, yine yakalayamadım ya. Ben ne yapacağım ya? Hiç yakalayamıyorum bu arabayı. Biri bana yardım etsin. Yanıma bir tane daha mı arkadaş alsam acaba? Nasıl? Yine kaçırdım arabayı. Hay Allah ya. Gel bakalım buraya. Aa, asansöre bindirdim yanlışlıkla arabayı. Neyse, şurada bekleyeyim. Ben de mi asansöre binsem, ne yapsam ya? Yukarıda bekleyeceğim bu sefer. Kesin yukarıda yakalarım arabayı. Geliyor, az kaldı. İki kat Kaldı. Şimdi çıksın da ben arabayı yakalayayım. Oo, bir sürü araba gidiyor. Yakalamam lazım. Onların hiçbirini yakalayamadım yine. Aa, burada da varmış. Yakaladım bu arabayı arkadaşlar. Yardım edin biriniz. Aa, bu da kaçtı elimden. Hay Allah, neyse ben bugün çok şanssızım. Gidip biraz dinlenmem gerekiyor. Güle güle arkadaşlar.